Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizler için MESÇEM'i ve Biyosem Hocam'la birlikte hazırlamış olduğumuz Ö S Y M'ye uygun F K B denemelerinden sekizincisiyle karşınızdayız. Hızlı bir şekilde denememize geçelim. Birinci sorumuzda Yusuf öğretmen hangi cevabın üstünü çizmiştir diye sormuş. Yusuf öğretmen öğrencilerine fizik bilimine giriş ünitesinden beş soruluk bir sınav hazırlıyor. Öğrencilerinden günlük hayata dair verdiği örneklerin fiziğin hangi alt dalı ile ilgili olduğunu yazmalarını istiyor. Deniz'in sınav kağıdında sadece bir hatasını fark eden öğretmen hangi yanlış cevabın üstünü çizmiştir diye sormuş. Uzaya gidiş süresinin kısaltılmasını yüksek enerji ve plazma fiziği olarak söylemiş. Zaten aslında uzaya gitmemizin atom altı parçacıklarını, yani yüksek enerjili parçacıkları iyi tanımamızdan bugünkü teknolojiye ulaştığımızı söylüyoruz. O zaman bu öncülümüz doğru. Arkeoloji kalıntılarının kökeninin belirlenmesi demiş. Atom fiziğini atlayasımız gelebilir. Fakat bu da arkeolojideki mantığımız aslında atomların yarılanma süresiyle alakalı. Bu da bizim için nükleer fizikle alakalı bir kavramdır arkadaşlar. Dolayısıyla Deniz arkadaşımız ikinci öncülü yanlış yapmıştır diyebiliriz. Kuşların yönünü bulabilmesi elektromanyetizma demiş. Nitekim manyetik alan sayesinde bazı hayvanlar yönlerini bulabiliyordu. Dolayısıyla buna da doğru dedik. Fiber optik kablolar demiş. Zaten kendi içerisinde ipucunu vermiş arkadaşlar. Fiber optik kablolar da yine fiziğin alt dallarından optikle alakalıdır. Işığın yansımasıyla alakalıdır dedik. Şarj edilebilir piller katı hal fiziği demiş. Bizim için aslında katı hal fiziği kristal atomları iyi bilmemiz demekti ve kristal atomları iyi bildiğimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Özellikle teknolojide kaplama teknolojisini geliştirebiliyoruz. S S D kartlar gibi aletleri katı hal fiziğini bildiğimiz için yapabiliyoruz. Dolayısıyla şarj edilebilir piller de katı hal fiziği altında bir örnek olarak verilebilir. Dolayısıyla Yusuf öğretmen sadece Deniz arkadaşımızın atom fiziğinin yanlış olduğunu söyleyip bunun üzerine çizer dedik ve geçtik ikinci sorumuza. Bu durum ses dalgalarının hangi özelliklerinden kaynaklanmaktadır demiş. Katı, sıvı ve gaz ortamlarında yayılan ses dalgaları boşlukta yayılamazlar. Çünkü ses dalgası bizim için mekanik bir dalgaydı, ortama ihtiyaç duyuyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı bilim kurgu filmi Alien'da da söylendiği gibi uzayda kimse çığlığını duyamaz. Neden? Çünkü boşlukta yayılmayacak. O zaman bakalım, ışıktan daha büyük bir dalga boyuna sahip olması alakası yok. Boyuna dalga olması, evet ses boyuna dalga fakat boyuna dalgayla bir maddesel ortama ihtiyaç duymak paralel özellikler değil. Dolayısıyla bu da değil. Sadece bizim uzayda sesi duymamamızın sebebi ses dalgasının mekanik bir dalga olması, yani ortama ihtiyaç duyması demek. Dolayısıyla yalnız üçteki bahsedilen özellikle biz bu paragrafı açıklayabiliriz dedik. Geçtik üçüncü sorumuza. Eğimin fazla olduğu bir dağın yamacında cılız bitki örtüsü ve fazla yağış sebebiyle heyelan gerçekleşmektedir. Bu olay sırasında kaya parçaları şekilde gösterildiği gibi dağdan yuvarlanmaktadır. Kaya parçasının hareketindeki değişimin sebebi kaya parçasını etki eden net kuvvettir. Bizim için hareketteki değişimi İvme olarak tanımlıyorduk ve ivme varsa zaten ortada bir net kuvvet söz konusudur demiştik. Buna göre aşağıdakilerden hangisindeki net kuvvet kayadakinden farklıdır demiş. Dalından düşen bir elma, ivme söz konusu. Manevra yapan bir uçak, yani dönüyor, yani hızının yönü değişiyor. Yine bir ivme söz konusudur. Dolayısıyla bu da bizim için ivmeli bir harekettir dedik. Durmak için frene basılan bir araba, yine harekette bir değişim söz konusu. İvme var, yani F net var dedik. Düz yolda sabit hızla ilerleyen bir motosiklet, zaten sabit hız dedi. Yani ivmen sıfır, dolayısıyla toplam net kuvvetin de sıfır. Yani bizim için paragrafta verilen kaya örneğinden farklıdır deyip cevabı bulduk. Diğerine bakalım. Sabit büyüklükteki hızla bir eksen etrafında dönen atlı karınca, belki bu şıkkı atlayabilirsiniz. Yine ortada bir dönme varsa hızımın büyüklüğü değil, yönü değiştiği için yine yeniden ivmeli bir harekettir. Ortada bir F net söz konusudur deyip cevabımızı D olarak belirledik. Geldik dördüncü sorumuza. Babanın gözlemine göre hangileri doğrudur demiş. Bir baba havuzun içinde olan kızını yukarıya doğru kaldırmak istediğinde bunu hava ortamına göre daha rahat yapabildiğini fark etti. Neden? Çünkü su da bir kaldırma kuvveti uygulayacak kıza. Fakat kızını yukarıya doğru her kaldırdığında gittikçe zorlandığını gözlemlemiş. Şimdi ilk önce bir kaldırma kuvvetini kendime hatırlatıyorum. V batan D sıvı G demekti. Burada sıvının öz kütlesinde bir değişim yok. Yer çekimi ivmemde bir değişim yok. Fakat kızı her defasında düşey düzlemde yukarıya kaldırdığında ne olacak? Batan hacim azalacak. Batan hacimin azalması demek kızına etki eden kaldırma kuvveti azalacak. Şimdi kızımızı şöyle düşünelim. Aşağıya doğru bir ağırlığı var. Yukarı doğru baba kaldırmaya çalışıyor ve yukarı doğru F kaldırma var. F kaldırmanın azalması ağırlığı hiç değiştirmeyecek. Dolayısıyla babanın buraya bir ip gerilmesi gibi düşünelim. Bir kuvvet uyguluyor baba. Buradaki ip gerilmesinin veya babanın uyguladığı kuvvetin artması demektir dedik. Hemen bakalım. Baba kızını yukarıya doğru kaldırırken kızına etkiyen sıvı basınç kuvveti farkı azalmaktadır. Basınç kuvveti farkı ne demekti? Dikkat edin. Biz V batan D sıvı G'yi sıvı basınç kuvvetinin farkı olarak tanımlıyoruz. Yani aslında burada sana şunu söylüyor. Kaldırma kuvveti her defasında azalıyor diyor. Öyleyse birinci öncülü kabul ettik. Kızının ağırlığı yukarı kaldırırken gittikçe artmaktadır. Ağırlık M G demekti bizim için. Ne M değişti, yani ne kütlem değişti, ne yer çekimi ivmem değişti. Dolayısıyla ağırlıkta bir değişim söz konusu değil. Kızını etkiyen kaldırma kuvveti arttığı için baba kızını kaldırmakta zorlanmıştır. Biz zaten birinci öncülde her yukarı kaldırışta batan hacim azaldığı için kızına etkiyen kaldırma kuvveti azalacak dedik. Bir artma söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir deyip soruyu bitirdik. Geldik beşinci sorumuza. Torricelli'nin yapmış olduğu bu deneyde aşağıdaki ifadelerden hangisi cam tüpteki cıva yüksekliğini etkilemez?
Ne demiş? Torricelli bin altı yüz kırk dört yılında çok önemli bir deney yapmıştır. Yaptığı bu deneyde deniz seviyesinde sıfır santigrat sıcaklıkta bulunan yaklaşık bir metre uzunluğundaki bir ucu açık, diğeri kapalı bir cam tüpün içerisini tamamen civayla dolduruyor. Sonra cam tüpün açık olan ucunu parmağıyla kapatarak civa dolu kabın içine yerleştiriyor. Ardından parmağını açık uçtan çekiyor. Cam tüpün içindeki civanın bir miktarı kaba boşalıyor. Yükseklik yetmiş altı santimetrelik olan kısım şekildeki gibi tüpün içinde kalıyor. Bu bizim için neyi ifade etmekteydi? Aslında Torricelli'nin yaptığı bu deney açık hava basıncını, atmosfer basıncını yetmiş altı santimetre civa olarak tanımlamaktaydı. Öyleyse bakalım ortamın deniz seviyesinden yüksekliği. Dikkat edersen burada ne demişti? Deniz seviyesinde. Demek ki deniz seviyesinden farklı bir yere gittiğimizde açık hava basıncı değişeceğinden dolayı bu yetmiş altı santimetre büyüklüğümüz de değişecektir. Öyleyse A şıkkı etkiler dedik. Ortamın sıcaklığı sıfır santigrat derece sıcaklık demiş. Dolayısıyla sıcaklık değiştiğinde yine basınç değişeceğinden dolayı bizim civa tüpümüzün içerisindeki seviyemiz değişecektir dedik. Ortamdaki hava akımı, sen artık şunu biliyorsun, basınç farkı dediğin şey aslında akışkanların hareket etmesini sağlayan bir durumdu. Yani ortada bir hava akımı varsa dışarıdaki basınç değişecek. Dışarıdaki basıncın değişmesi benim yine yeniden yetmiş altı santimetre yüksekliğimi etkileyen bir faktör olacak. Kullanılan sıvının cinsi, neden Torricelli civayı kullandı? Çünkü biz aslında H D G diye tanımlıyorduk sizlerle. Yani öz kütleni değiştirmem demek bizim için bu tüpün içerisindeki yüksekliğin değişmesi demektir. Dolayısıyla bu da etkileyecektir. Fakat tüpün kalınlığıyla alakalı ne paragrafta bir bilgi verilmiş ne de zaten basıncı etkileyen bir faktördür diyoruz. Dolayısıyla cevabımızı E olarak buluyoruz. Geldik altıncı sorumuza. Özdeş tellerden farklı uzunluk ve kesit alanlarıyla oluşturulan A, B ve C dirençleri şekildeki gibi bağlanıyor. Kesit alanları sırasıyla dört S, S ve dört S olan tellerin boyları sırasıyla L, L ve iki L'dir demiş. Hemen yazalım. A dört S'e L kadarmış, B S'e L kadarmış, C ise dört S'e ne kadarmış? iki L kadarmış. Buna göre bu tellerden geçen akım şiddetlerini oranlamamız isteniyor. İlk olarak seninle yapmam gereken dirençleri bulmak. Neden? Özdeş tel dedi. Yani aslında öz direnci aynı olduğunu söyledi. O zaman ilk olarak A direncimi bulmaya çalışıyorum. Bu ro'yu hiç sallamayacağım çünkü hepsinde aynı. Neymiş? L'ye dört S kadarmış. B'nin direncini buluyorum. Ro'yu önemsemiyorum. L'ye S kadarmış dedim. C'nin direncine bakıyorum. iki L'ye dört S kadarmış. Öyleyse izin verirseniz buna bir bölü dört R, buna bir R, buna da bir bölü iki R diyorum. Hemen seninle Bir soruya yerleştirelim. bir bölü dört R demiştik. A'ya bir bölü dört R demiştik. B'ye R demiştik. C'ye ise bir bölü iki R demiştik. Şimdi uzun uzun R eş hesaplamamızın hiçbir anlamı yok. Neyi biliyoruz seninle? Paralelde voltajların aynı olduğunu biliyoruz. Voltaj ne demekti? Akım çarpı direnç demekti. Öyleyse buradan diyorum I kadar akım geçerse, yani I çarpı R olursa B'nin üzerinde, C'nin üzerinde de I çarpı R'yi görebilmem için buradan iki I akım geçmesi gerekir diyorum. Çünkü iki ile bir bölü iki R'yi çarptığımızda yine yukarıdaki gibi I çarpı R'ye ulaşmış oluyoruz. E ben A'yı hesaplamak zorunda bile değilim artık. Çünkü buradan I geçti, buradan iki I. Demek ki A direncimin üzerinden de üç I akım geçti dedim. Hal böyle olunca bizim için en büyük akım A'dan geçti, sonra C'den geçti, sonra da B'den geçti. A, C, B, yani cevabımız C şıkkı deyip soruyu bitirdik. Geldik son sorumuza. Yukarıda verilen listeye göre Ozan'ın işaretlemelerinden hangileri hatalıdır demiş. Ozan çukur aynaya kırmızı renkli lazer ışığını aynanın asal eksenine paralel olacak şekilde gönderiyor. Aynanın odak uzaklığını değiştirmek isteyen Ozan, listede verilen ifadelerden odak uzaklığını değiştirenlerin yanına tik işareti, değiştirmeyenlerin yanına ise çarpı işareti koyuyor. İlk olarak paralel gönderdiğim bir ışının odaktan geçtiğini biliyorum seninle. Hemen yorumlayalım. Küresel yüzeyin yarıçapını değiştirmek. Zaten bizim için bakınız merkez ne demekti? Yarıçap demekti. Odak ne demekti? Yarıçapın yarısı demekti. Yani aynalarda odağım, merkezim sadece aynanın eğrilik yarıçapına bağlıydı. Dolayısıyla birinci doğrudur dedik. Aynaya gönderilen ışığın rengini değiştirmek, bu etkilemez demiş. Bu da doğru değil mi? Herhangi bir hata söz konusu değil. Geldik hava ortamında bulunan aynayı suya sok demiş. Şimdi aynayı toplu bir şekilde suya soktuğumuzda yine aynı ortamda bizim için ne olacaktır? Aynanın eğrilik yarıçapı değişmeyecektir. Aynı ortamda yine bir yansıma gerçekleşecektir. Dolayısıyla burada arkadaşımız ne yapmış? Bir hata yapmış. Suya soktuğumuzda aynanın eğrilik yarıçapını değiştirmiş olmayacağız. Işığı merkezden göndermek demiş. Işığı merkezden gönderdiğimde merkezden geri yansıyacak. Merkezden göndermem benim için yine yarıçapımı etkileyen bir faktör değildir. Bu zaten etkilemez demiş arkadaşımız, doğru işaretlemiş. Hatalı işaretlediği tek şey yalnız üçüncü öncüldür deyip soruyu bitirdik. Umarım sizler için güzel bir tekrar olmuştur arkadaşlar. Bir eksiğiniz veya anlamadığınız yer olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşıp beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni içeriklerimizden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.